Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım e, sana video olsun diye gel V S atalım dedi. Ben de şu an onun yanıma çekmeye çalışıyorum. Aha geldi arkadaşım. Berat M dört Berat Berat şu an kayıttayım.
Ah.
Emre M dört oynayacağız kaymasız. Berat sesin gelmiyor.
Alperen sesim gitmiyor galiba. Ya da seninki gelmiyor.
Geliyor geliyor. Seninki bana geliyor.
Aynen seninki gelmiyor.
Ama dur. M dört kayma.
Şeye bak, arena atak. Oda kartı bende. Çık şimdi ben kuracağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, o dedi sen çık ben halledeceğim. Tamam. Yani sıkıntı yok benim için. Çağırsın bakalım. Bakacağız. Allah ne dediyse olacak. Bu arada arkadaşlar telefonumu altmış F P S. Turbo ile beraber. Gördüğünüz gibi altmış, elli sekiz öyle düşüyor çıkıyor. Şimdi buradan belleği temizle diyoruz. Bir de buradan ee, ne diyoruz? Derin temizlik yapılıyor. Tamamdır. Hadi ellere düş. Hadi git dillere düş. Arkadaşlar ben o müziği tam bilmiyorum da. Aha da çağırdı. Bismillahirrahmanirrahim. Devam ki. Şöyle diyeyim kayıttayım diye. Şöyle arkadaşlar kayıt diyoruz. Kayıt. Yani yazmama gerek yok aslında arkadaşlar ya. Arkadaşlar zaten o da kaymasız oynuyor M dört. O da T D M oyuncusu. Hani öyle diyeyim. Öyle zaten. Arkadaşlar şöyle şarjdan çekelim iki dakika. Ondan sonra geçelim arkadaşlar. Şöyle yaslanalım bir yere. <clears throat> Şöyle her şeyimiz açık arkadaşlar. Yeniden belleği temizliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Oyunumuza her zaman besmele ile başlıyoruz.
Reloading!
Ses verdim.
Cover me!
Geldi. Kasıyor arkadaşlar.
Reloading! The blue team has scored!
Aldım arkadaşlar.
Cover me! First time!
Sıkıntı yok.
Reloading!
Yerimi değiştireceğim ki belli olmasın.
İki sıfır arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle yerimi değiştiriyorum ki görmesin. Anlamasın. Canı bir san diyor. Ah be. Canı bir sandım arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. iki bir, iki bir. iki bir. Şöyle yapalım arkadaşlar. Allah. Sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle devam. Devam devam ediyoruz. Burada da. Bekle, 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 bekle. Hallettim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok baba. Devam ki. Böyle bazen yerimi değiştiriyorum ki anlamasın. Böyle arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok iyi oynuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaskım yeleğim canı az var. Hayır hayır hayır. Ne oluyor? Aldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam ki arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeleğimin canı da kaskımın canı da bir. Ben arkadaşlar siz görüyorsunuz, sıkıntı yok. Ama bak Berat olmuyor bak. Berat olmuyor bak Berat. Uuu. Helal olsun vallahi dayı oğlu. Dayı oğlu. Galiba şurada. Tüp atamadım. Sıkıntı yok. Uuu çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, halledeceğiz baba. Buradan geliyor. Burada olduğumu görmüş.
Sıkıntı yok. Aldık. dört yüz de mermimiz var arkadaşlar. Çantaya atamıyorum şu an. Çok güzel. Çok güzel baba, yeniyoruz. <clears throat> Arkadaşlar eğer sizler de benim gibi böyle bir hesap atmak isterseniz benimle yorumlarda yazarsınız. Atabiliriz arkadaşlar. Ama abone olup like atmayı da unutmayalım.
Cover me!
Güzel.
Reloading!
Ah be, oradan geleceğini tahmin etmedim arkadaşlar. Ama olsun, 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 olsun. Gel arkadaşlar. Orada canının dolmasını bekliyor. Hayır. Hadi ama Berat. Bomba çekmiş olabilir.
Reloading! No mercy! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çok güzel arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar sesi birazcık kısık geliyor, kısık geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Bak işte. Ölürsem malım. Hadi Berat. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşımın ismi Berat.
Reloading!
Bak ama bomba ne ya?
Cover me!
Sıkıntı yok, hallettik. Hallettik be.
Cover me!
Bomba çekti yine.
Reloading!
Dediğim gibi arkadaşlar. Kör oldu.
Down! Cover me!
Sıkıntı yok, hallediyoruz. Aziz Allah, ezan okunuyor.
Reloading! Cover me! Reloading!
Çok güzel, çok güzel.
Cover me! Reloading!
Çok güzel, hallediyoruz. Nerede o? Nerede o?
Cover me!
Ah be. Keşke oynamasaydım arkadaşlar üstüne. O zaman bir ihtimal alabilirdim. Şunu şöyle burada atalım. O yine aynı yere gelecek. Sıkıntı yok. Böyle ha, tamam, bağlamıyorsun, sıkıntı yok. O yine bomba çekti arkadaşlar. Bir de buraya attı. Ya ama bak. Sıkıntı yok. Hallettik onu da. Bunu da hallettik. Ya ama hayır ya, bomba çekmiş, hayır ya, hayır ya. Hayır ya. Oo, aldı aldı. Sıkıntı yok. yedi fark var. Uy arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıntı yok. üç S sıkıntı yok. Berat ben kankacığım Berat ben öyle kolay kolay yumruğa vermem. Yani öleceğimi zannediyorsan yanılıyorsun birazcık. Olsun. Hiç canım yok. Aa, jiroskopu döndüremedim arkadaşlar. Galiba benim hassasiyetime dalmış. Uf, helal olsun çocuk. Helal olsun arkadaşım. Oo, alıyor alıyor. Altı fark kaldı. Sıkıntı yok.
The blue team leads with thirty seconds left.
Allah. Yok. Yoğun da aldık.
Reloading!
Arkadaşlar bomba çıkmış ya.
Ah be. Arkadaşlar tüh ya. Ama olsun, sıkıntı yok. Şöyle öpücüğümüzü de atalım. Böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar beni böyle istekli dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize ayrıca de teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı da unutmayalım. Şimdi onu yanıma çekeceğim. Eline sağlık diyeceğim. Öyle. Şimdi çekelim arkadaşlar yanımıza. <clears throat> Berat, sesim geliyor mu?
Bak. Geliyor.
Berat, ellerine sağlık.
Ellerine sağlık. Çok iyi oynadın.
Sen de senin de ellerine sağlık. Sen de çok zor oynadın.
Benim de. Şu an videoda mı? Videoda şu an.
Şu an videodayım kanka.
Ee, şey şimdi videoyu kessene.
Kesim kanka.